Merhaba arkadaşlar. Hayat Karnavalı YouTube kanalından herkese selamlar, sevgiler. Bir tane tren biletiyle bütün Avrupa'yı gezeceğinizi biliyor musunuz? Evet, böyle bir bilet var. Interrail bileti. Interrail biletini Türkiye'den alabilirsiniz ya da kendi web sitelerinden satın alabilirsiniz. Kendi web sitelerinden online olarak satın alabilirsiniz. Türkiye de bu sisteme üye, Interrail ağına üye olduğu için Türkiye vatandaşları için geçerli ve her tarafı gezebilirsiniz. Bakın şu anda Milano'dayım. İtalya'nın Milano tren garındayım ve 3 aylık sınırsız Interrail biletiyle seyahat ediyorum. Birçok Avrupa ülkesini gezdim. Şu anda da Milano'dan Zürih'e geçiyorum, İsviçre'ye. Aklınızda olsun ve bu biletin indirimli zamanları var. İndirimli zamanlarını takip edip yani %20'ye varan iskontolarla temin edebilirsiniz. Hayat Karnavalı YouTube kanalını lütfen takip edin, abone olun, videoları beğenin, gelişmeleri takip edin. Selamlar.